Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün Norveç'teki ilk resmi iş deneyimimin başlangıç günü. Bugün çok heyecanlıyım. O yüzden bu heyecanı sizle paylaşmak istedim. Şimdi Büşra'yı bekliyorum. Beni alıp işte otobüse bineceğim yere kadar götürecek. O da şu an işten dönüyor. Şu an biraz onun heyecanı var. Hazır Büşra'yı beklerken bu videoyu da çekmek istedim. Bayağı aslında beklediğimizden çok uzun sürdü. Bu kadar olmasını beklemiyorduk. Daha hızlı iş bulabileceğimizi düşünüyorduk. Özellikle kendi mesleğimde, kendi alanımda. Yani mühendislik olmasa bile biraz daha tekniker pozisyonunda iş bulabileceğimizi düşünüyorduk ama maalesef öyle olmadı. İç piyasanın fazla darlığı, buradaki zorlukların en büyüğüydü. Bir de sen mühendisken başka bir alt mesleğe başvururken bu senin önüne geçiyor. Diyor ki bu pozisyon için fazla tecrübelisin, fazla eğitim görmüşsün. Bu gibi aksaklıklar oldu. O yüzden ben de biraz zorlandım. Şimdi Büşra da geldi. Bugün nihayetinde bir işe başlıyorum. Şu an restoranda başlayacağım. Zaten ilk önceliğim buydu. Çünkü sosyal bir ortamda olup Norveççemi hızlıca geliştirip daha sonrasında mühendisliğime geri dönebilmekti. Büşra da geldi. Şimdi gidiyoruz. Otobüse bineceğim. Şimdilik orada görüşürüz. Evet, ilk günkü heyecanımı az önce gördünüz. Günün ardından size hemen videoyu devam etmek istiyordum ama biraz yoruldum. Vücut çünkü 2 senedir çalışmamaya alışmış. O yüzden anca ertesi gün çekebildim videonun devamını. O yüzden şimdi rahat rahat dinlenmiş bir şekilde size anlatmak istiyorum. Öncelikle buradaki iş durumuyla alakalı bazı sorunlar var. Biraz size onlardan da bahsetmek istiyorum. Ama önce şöyle az kalabalığın olduğu bir noktadan doğru geçmek istiyorum. Çünkü şu an burada Christmas Market kuruldu. Size de şöyle göstereyim. Christmas Market açıldı. Bunun da videosu yakında önünüze düşecektir. Çünkü çekimlerini yapacağız. O yüzden burası biraz kalabalık. Şu hengameye geçeyim. Ondan sonra devam edeceğim. Evet, buradaki işin zorluklarından, iş bulmanın zorluklarından biraz bahsetmek istiyorum. Önceki videolarda ya bizim de beklentimiz kolay bir şekilde iş bulup çalışmaya başlayabileceğimizdi. Ancak kazın ayağı pek de öyle değilmiş maalesef. Öncelikle referans sistemi var. Yani bu referans sistemine çok, nasıl derler, çok önem veriyorlar ve geçmiş olmayan birini burada çalıştırmak konusunda biraz seçiciler. Çünkü bazı göçmenlerin, yani bunu Türk olarak söylemiyorum, ben Türklerin bu kadar yapacağını sanmıyorum. Ama bazı göçmen milletlerin burada işe girip işe girdikten sonra çalışmayıp sürekli izin alarak izin parasıyla maaşını almaları sağlamalarından dolayı göçmenleri böyle referans olmadan işe almakta biraz seçiciler açıkçası. Ben de bunu yaşadım. Benim gibi bu durumu yaşayan başka arkadaşlar da var. Yani çok basit işlerde bile dili öğrenmiş olmamız, yani elbette çok akıcı bir dili öğrenmedik tabii ki ama devamını getirebilmek için sürekli kullanmamız gerektiğini biliyor herkes. Ama biz bu ortamı sağlayamadığımız için de büyük sorun yaşıyorduk. O yüzden referans sistemine çok fazla önem veriyorlardı. Bizde de o referans yoktu çünkü hiçbir yerde işe başlayamıyorduk. Yani her türlü işe başvurdum. Kendi alanımda, alanım dışında, video konusunda, Yani evet, freelance olarak çalıştığım işler var ama bunu vergilendirmem de gerekiyor benim. Burada benim kalıcı oturumu alabilmem için vergilenmiş şekilde bu işleri yapıyor olmam lazım. Hal böyle olunca 2 senede geçti. Bir sürü işten red cevabı aldık. Bu da yorucu bir süreç. Sonuçta çalışmaya alışkın insanlarız. 2 sene gibi bir süre boyunca çalışmadıktan sonra insan birazcık yani canı sıkılıyor, keyfi kaçıyor, psikolojisi bozuluyor. Bunu da anlamak lazım. O yüzden en sonunda bir restorandan bir tanıdığımız vasıtasıyla oldu. Sağ olsun bir restoranda bir pozisyon bana açıldı. %100 bir iş değil. Şu an sadece acil durumlar olduğunda, yoğunluk olduğunda gidiyorum. Ama hem benim için de güzel oldu, hem Norveççe'ye maruz kalıyorum. Hem de evde boş durmaktan daha faydalı hissediyorum kendimi. O sebeptendir ki yani çok bir mesleğimle alakalı bir şey değil. Yani ben yemekçi değilim, restoranda çalışmamışım. Mühendisim ama restoranda bile çok büyük bir şevkle çalışıyorum. Ama şöyle de bir şey var. Vücut alışmış evde yatmaya. Yani bir 5-6 saat ayakta durduk diye. Vallahi bir gün yattım diyebilirim ya. Yorucu geldi. Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Şimdi buradaki çalışma saatlerinden de bahsetmek gerekirse. Ya şimdi bu benim çalıştığım iş dediğim gibi acil durumlar olduğunda çalışmam üzere ayarlandı. İşte yoğunluk olduğu zaman beni çağıracaklar. Bu şekilde şey yapacağım. Saatlik ücret olarak şu an bana 200 kron gibi bir para ödüyorlar. İşte günlük 6 saat çalışma saati var. Çalışma saatlerimin güzelliği şu. Hafta içi olduğu zaman aslında güzel. Akşam 5'te başlıyor. Akşam da 11'de bitiyor. Yani Büşra evden çalıştığı için çok fazla ayrı kalmamış oluyoruz. Yani akşam 5'e kadar, 4'e kadar yine birlikteyiz. İşte 4'ten sonra anca işte ayrılıyoruz. O da çok sorun olmadı bizim için. Çalışma saatlerinin güzelliği işte dediğim gibi. Yani akşam saatinde 6 saatlik çalışıyorsun. İşte 6 saatten şu an herhangi bir vergi diliminde olmadığım için kazandığım paranın tamamı benim hesabıma yatacak. Yani günde 1200 kron işte bahşiş vesaire bilmem neyle. Yani bir günlüğüm 100-105 dolar civarı bir şey oluyor. Tabii ben bu işi eğer ki düzenli olarak, yani düzenli olarak demek değil de tam zamanlı yapmaya başladığım zaman vergi dilimine gireceğim. O zaman %25 bir vergi kesilecek bu 200 kron saatlik ücretten işte %25 kesilecek. Ona göre gelir değişecek ama belli bir süre boyunca o da yıllık 70 bin kron. 70 bin kron kazanana kadar benden herhangi bir vergi kesilmeyecek. O da şu ilk başlarda bana büyük avantaj sağlıyor. Yani ne çalışırsam, ne kazanırsam onu direkt kazanç olarak elde edebiliyorum. Şöyle bir ufak bir kıyaslama yapacak olursak, bu arada kendimi çok gösterdim. Şöyle biraz etrafı göstermek istiyorum. Biraz kıyaslama yapacak olursak da eğer Türkiye'deki mühendis maaşı aldığım dönemki gelirimle şu an bir restoran çalışanı olarak aldığım parayı kıyaslamam gerekirse herhalde bu işi düzenli olarak yani haftada 5 gün işte 6 saatten toplam 30 saat ediyor. Haftada 30 saat çalışarak Türkiye'deki maaşımı, yani Türkiye'deki bir mühendis otomotiv veya güneş enerjisi bir kalite mühendisinin maaşını geçiyor olarak, yani euro bazında öyle oluyor.
Ama burada işte şöyle bir şey var. Şu an vergi diliminin az olması benim için o çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani çok düşük. Şu an hatta hiç yok. Ama işte dediğim gibi 70 bin kron yıllık kazancı geçtikten sonra %25 vergiye gireceğim. Yani vergiye girdikten sonra da benim bir restoran çalışanı olarak aldığım maaşla Büşra'nın bir bilgisayar mühendisi olarak aldığı maaş arasında tabii ki fark var. Fark yok demeyeceğim. Ama yani ne kadar var şöyle söyleyeyim. Saatlik olarak tamamen yuvarlak söyleyeceğim tabii ki. Büşra'nınki 250 kron civarındaysa benimki de herhalde tahmin ediyorum ki 150 kron civarında olacak. Yani aslında çok yakın maaşlar oluyor işte. Gelir adaleti böyle bir şey. Bu arada bu benim almış olduğum, yani saatlik olarak almış olduğum ücret, işte burada asgari ücret diye bir tabir yok. Ancak işte en alt limit olarak sınırlanan şey. Bu maaş skalasında da çok çalışan insan yok aslında Norveç'te. Yani Türkiye'deki asgari ücrette nüfusun %65'i %70'i çalıştığı bir durum buralarda yok. Yani daha düşük seviyelerde. Yani o da ne sağlıyor? İşte ülkedeki gelir adaletini sağlıyor. İnsanların alım gücünün yükselmesine sebep oluyor. Yani çok az kişi bu paralara çalışıyor. İşte ihtiyacı olan insanlar, benim durumumda olan, işte dil öğrenmek için veya üniversite öğrencileri para kazanmak, harçlık çıkartmak için yaptıklarından. Yani bu geliri de çok az bir insan alıyor aslında. Ama onunla bile hesapladığımızda, şu an euro bazında hesapladığımızda Türkiye'deki bir mühendisin maaşından fazla oluyor. Ve bu da işte ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi oluyor. Yani başka bir ülkede bir restoranda çalışmakla daha az saat çalışıp Türkiye'de bir mühendis olmanın öyle çok da bir farkı yok. Ama işte mühendislik olarak burada çalışmaya başladığınızda, yani iki meslekte denk yaptığım zaman o zaman asıl farklar ortaya çıkıyor. Çünkü Türkiye'de mesela bilgisayar mühendisiyle bir kalite mühendisi maaş farkı herhalde bir 3 kat falan fark vardır diye düşünüyorum şu an. Çünkü en son biz gelirken Büşra'yla Türkiye'den 2,5-3 kat gibi bir fark vardı aramızda. Ama burada öyle değil. Maaşlar birbirine çok yakın. Biri 50 alıyorsa diğeri 45 alıyor. Yani mühendislik olarak öyle bir fark var yani. O kadar bir fark var. Bizdeki gibi bir uçurum burada mevcut değil. 2,5 yıldır işsizken videolarımı sorunsuz şekilde devam ediyordum sizlerle. Ama ben inanıyorum ki bu işte de çok beni yani YouTube konusunda çok engelleyebileceğini düşünmüyorum. Çalışma saatleri bakımından zaten gün saatlerinde yine müsait olacağım, evde olacağım. O yüzden yeni içerikler çekmeye devam edeceğim. Size iş hayatımla alakalı, buradaki iş kültürüyle alakalı farklı videolar da çekeceğim. Bilmiyorum, eğer şey olursa, şimdi işverenle görüşmedim hiç. Belki iş yerinde bir video çekeriz. O şekilde bir şey yaparız. Ama videolara devam etmek istiyorum. Vallahi ben çok mutluyum. Uzun zaman sonra bir iş, bir ufak da olsa bir maaş alıyor olabilmek keyif verici. İnsan çünkü alıştığı şeyi yaptığı zaman mutlu oluyor. Evet, Norveç'teyiz diye mutluyuz. Ama insan çalışmayınca da bir üstüne hantallık geliyor. O da insanı biraz yoruyor psikolojik olarak. Evet, çok şükür eşim çalışıyor, eşim kazanıyor. Ama işte bizim Türkiye'deki o psikoloji, işte erkek adam eve bakar bilmem ne. O işte bıdı bıdılar biraz insanı moralman da yoruyor. Kimse bir şey demese de insan maalesef biraz bunları düşünüyor. Gayet de normal bu. Yani <laughs> diyeceğim o ki ben çok mutlu oldum. Evet, küçük bir iş. Dilimin gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü zaten benim şu an aslında bir maddi olarak bir kaygım yoktu açıkçası. Ama evde oturarak veya İşte kurslara giderek dil belli bir yere kadar geliyor. Asıl amaç zaten benim bu işi kabul etmemdeki asıl amaç dili öğrenmek. Şu an çalıştığım ortamda Norveççe olması benim için çok büyük bir avantaj olacak. Umut ediyorum çok kısa bir zamanda Norveççemi geliştirip mühendislik alanda, kendi alanında veya bambaşka bir alanda ona da imkanım var. Öyle de bir iş yapabilirim. Yani ben video, fotoğraf üzerine de burada çalışmayı isterim açıkçası. Ama işte dil her zaman bir bariyer. Her meslek İngilizce kabul etmiyor. O da bir gerçek. O yüzden bu iş yerinden ben alabildiğim maksimum verimi alıp hem boşta durmayıp hem biraz gelir kazanıp hem de dili kazanarak umarım kazançlı çıkacağımı düşünüyorum. İşsiz olduğum dönemde sizlerle bayağı bir şey paylaştık. O yüzden destekleriniz için, her şey için çok teşekkürler. Bu videonun da yorumlarına yazarsanız çok sevinirim. Size anlatabileceklerim, şu anki mutluluğumdan bahsedebileceğim şeyler bu kadar. Bu arada bugün 5 Aralık Perşembe, Oslo'da böyle güneşli, güzel ama soğuk bir gün. Bu sene garip bir şekilde kar gelemedi. İnşallah hafif geçer diye ümit ediyoruz ama burada eski yaşayan arkadaşlar bizi sürekli korkutuyor. Ya kış da böyle geçerse diyor, kış diyor daha sert olur diyor. Veya diyor işte çok uzun sürer diyor, Mayıs'ları bulur diyor. Umarım hem yumuşak hem de kısa sürer. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmazsanız bize de çok sevinirsiniz. Oslo'dan, güneşli bir Oslo akşamından hepinize selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.